Bak, bekaret yaşları şu an 13'lere düşmüş durumda. Biz hala işte çocuk gelinler, onlar bunlar. Yani bu çocuklar 12 yaşındaki bir çocuğu olan bir anne diyor ki ah işte sevgilisi var. Ya ben 17 yaşında olup bütün arkadaşlarının sevgilisi var bizimkinin yok bunalıma giriyor diyen aileyi gördüm. Bunun dindarlıkla alakası yok. Eleştirdiğin zaman sana siz yobazsınız diye karşınıza çıkıyorlar. Benim çok seküler olan bir aile var. Aile dostum. Kızları da bir yabancı okulda okuyor. Küçük kızı şu anda 16 yaşında. Ya bana ne dedi biliyor musun? Sevda abla çok doğru söylüyorum. Bizim okulda da dedi herkesin bir sevgilisi var. Ama dedi 16 yaşındaki bir çocuk bana ne verebilir ki? Ancak zarar verebilir dedi. Ya bak, bir çocuğun söylediği 16 yaşındaki çocuk bana ne verebilir? Ancak zarar verebilir dedi. Bu bir seküler ailenin kızı. Yani anlatabiliyor muyum? Böyle bir aile ama annesi bilinçli bir anne. Zamanı var diyor. Üniversiteye gitsin kendine diyor. Bir diyor flört belki onunla evlenir. Evlenmezse de şu olur. Çocuklarınızı siz yönlendireceksiniz ama bizde ne? Anneler özellikle o hadi destek veriyorlar. Özellikle bu özel okulda okuyanlar. Onlar daha bir böyle hani güya paraları var ya, onlar çok daha modern, çok daha şey. O çok daha bir tehlikeli boyut. İmkanlar da orada daha fazla tabii. Bu sebeple yani siz çocuklarınızı küçücük yaşta kız çocuklarınızı hep erkeklere diyorduk ya işte erkek çocuğu için de geçerli bu. Sadece kız çocuğunun, kadının ya da erkek çocuğun, erkeğin, ya kız çocuğunun bekareti yok. Bir erkeğin de var. Erkeğin de bir edebi var. Madem siz bize yobaz diyorsunuz, dindarları hazmedemiyorsunuz ya, ben size bir şey söyleyeyim. İslam'da kadın ve erkeğin bekareti diye bir şey vardır. İslam'da kadının ve erkeğin tesettürü diye bir şey vardır. İslam'da erkek de çok dar vücut hatları giyinecek şekilde olacak şekilde giyinemez. İslam'da erkeğin de nefsini tutması lazım. İslam'da erkek de iffetini koruması lazım. Kadın da iffetini koruması lazım. Cenab-ı Allah kadın daha çok korumak zorunda, erkek daha az korumak zorunda demiyor. Ayetle sabit. Ama bunlar bir eleştiri yaptığın zaman sana yobaz diyorlar. Bu bütün inanışlarda da böyle. Gidin rahibe ona sorun. O da öyle söyler size. Ama İslam kadına ve erkeğe hem bekareti hem iffeti hem namusu hem dürüstlüğü her şeyi eşit olarak sorumluluk olarak yüklemiş. Siz dini beğenmiyorsunuz, ayeti bilmiyorsunuz, kitabı bilmiyorsunuz. Sonra siz Allah'ı da bilmiyorsunuz. Bilmediğiniz zaman sonra ya eylemlerinizle ve söylemlerinizle adeta Allah'ı tanımaz halde konuşuyorsunuz. Dinden imandan çıkıyorsunuz, haberiniz yok ya da iman zedeleniyor. Ondan da haberiniz yok.